Totem'den herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi sevgili Emre Özcan'la birlikte Süper Lig konuşmaya devam ediyoruz ve bazen de denk geldiği gibi Avrupa haftası denk geliyor ki şu anda da o haftadayız. Yani yine ben program başında hatırlatmamızı yapalım.
Tabii.
Avrupa maçları henüz oynanmadı. Tüm takımlarımıza başarılar dileyelim ve hemen hızlıca Emre ile birlikte haftayı konuşmaya başlayacağız ki bu haftaya özel 3 takım da milli araya gittiğimiz için 10 Kasım Pazar günü üçü de aynı gün oynuyor.
Aynı gün oynuyorlar.
Ama öncesinde bir kısa sevgili Emre Özcan'dan tabii ki bir Trabzonspor Fenerbahçe maçının da arkasından Trabzon Rize'ye gidiyor.
Doğru.
Onu da çok kısa yorumlamanı rica ederim. Trabzon'da önlenemez düşüş devam ediyor. Öne geçtiği maçta Emre Fenerbahçe'ye son dakikada kalesinde gördüğü golle Trabzonspor 3-2 mağlup oldu.
Valla abi yani maç biraz da beklenmedik oldu. Maçın dönüşleri çok fazla dönüş oldu. Çok fazla drama. Son saniye hatta yani 90 artı 12'de 102. dakikada gelen gol. Galibiyet golü Fenerbahçe'ye. Öne geçtiler, geriye düştüler, reaksiyon verdiler. Çok konuşulan kararlar vesaire derken çok kritik bir galibiyet aldı Fenerbahçe. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Maçta beklenmedik çok fazla şey oldu. Ya da belki bir kısmı beklenen şeylerdi. Ama asıl beklediğimiz Fenerbahçe'nin maçı kazanmasıydı. Geçtiğimiz hafta da biraz böyle konuşmuştuk zaten. Çünkü Trabzonspor'un durumu hakikaten iyi değil. Yani maçta da şimdi öne geçerken de Trabzonspor'un çok böyle gümbür gümbür bir futbol oynadığını söylemek kolay değil.
Evet. Bir 10 dakika belki. Yani maçın ilk 10 dakikasında bir rüzgarla bir 10-15 dakika bir 10-15 dakika bir hapsetti.
Ha evet doğru. Doğru. 10 dakika 10 dakika hapsettiler diyebiliriz.
O kadar. O kadar.
10 dakikayı ilk bölümü iyi oynadılar diyebiliriz ama ondan sonra herhangi bir oyun gücünden bahsetmek çok kolay değil.
Evet.
Bu da tabii ki yani üzücü çünkü Şenol Güneş'in takımın başına geldiği bir Trabzonspor. Şenol Güneş'in ilk iki ayında bu kadar etkisiz kalıyorsa bu aslında kulübün ne kadar kötü durumda olduğunu, bu sezonun da onlar açısından ne kadar zor geçeceğini gösteriyor. Yani elbette ilerleyen dönemde işlerin iyileşme ihtimali var. Ama yani Banza her ne kadar çok iyi performans gösteriyor olsa da şu ana kadar Nwakaeme ve Visca kenarlarıyla Trabzonspor'dan belirli bir yere kadar bir şeyler olacağını teyit etti bence Fenerbahçe maçı.
Evet.
Mutlaka kenarların değişmesi gerekiyor. Ben şunu da söyleyeyim. Ya bu maç üzerinde anlayabiliyorum ama yani Okay, Ozan, Lundstram orta sahasıyla Bu ligde yine olmaz. Bakın Fenerbahçe maçında oynarsınız.
Ozan çok kötüydü.
Galatasaray deplasmanında oynarsınız. Beşiktaş'a karşı bu üçlüyü oynarsınız ama böyle üçlülerle, böyle oyuncularla başka orta saha kim var? Batista Mendy var. Ya bu orta sahalar Trabzonspor'la olmaz yani.
Ozan çok kötüydü özellikle. Yani Ozan Tufan bayağı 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 kötü, bayağı korkunç.
Ozan korkunç bir maç oynadı.
Yani kariyerin en kötü 2-3 maçından bir tanesi olabilir.
Ya Okay, yani Lundstram kötüydü. Okay idare etti ama işte Okay yani idare eder Okay.
İdare etti, evet.
Zor.
Rize maçı da bir derbi, Karadeniz derbisi. Rize deplasmanında da Trabzonspor'un işinin kolay olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten zor bir maç oynayacak. Trabzonspor Rize deplasmanında kolay maç değil. Yani bu maçı çözümlemesi de Şenol Güneş'in kolay olmayacaktır diye. Hele ki böyle bir mağlubiyetin ardından da aksiyon, reaksiyon vermek Rize'de kolay olmayacak. Trabzonspor'un işi gerçekten oldukça sıkıntılı gözüküyor. Emre, gelelim haftanın maçına, haftanın müsabakasına. Hemen Ahmet'ten puan durumunu rica edeyim. Emre, sezon başında sana desem ki hani onun 11. haftaya koşarken Samsunspor 25 puanla kendini oraya atacak, herhalde çoğu değerli izleyenimiz de hani Galatasaray, Fener, Fener, Galatasaray yani böyle bir ikili yapardı ama arada Samsun'un olması hocaya yazar diyorum.
Tabii.
Hoca gerçekten müthiş oynatıyor.
Müthiş oynadı gerçekten.
Müthiş bir grafik var. Hemen sözü sana bırakayım. Galatasaray Perşembe günü kendi evinde Tottenham'la oynayacak, altında çizelim ve rakip ligin flash takımı Emre Samsunspor, Galatasaray'ın en büyük avantajı tabii iç sahada kendi evinde taraftarı önünde bu maçı oynayacak olması. Tottenham'a da aynı şekilde deplasman yapmayacak, kendi evinde oynayacak. Çok küçük bir ihtimal de olsa bu arada Jakobs'un dönme ihtimali varmış ama küçük bir ihtimal deyip çift mi oynayacak, tek mi oynayacak Okan Buruk? Bu da yine konulardan bir tanesi deyip Emre'ye pası atalım.
Çok zor maç vallahi yani. Nerede olduğundan bağımsız zor bir maç. Çünkü yani şu anlamda daha da zor. Ya da zorluğunu aslında oluşturan şeylerden biri de en önemli ayaklardan biri bu. Tottenham'a karşı çok fiziksel bir maç oynayacak Galatasaray. Perşembe günü oynayacak. Maç pazar günü. Arada 3 gün var sadece. Değil mi? Perşembe, cumartesi, pazar.
Ki Cuma'yı da sayma. Çünkü maçın ertesi gün zaten rejenerasyon, yani o antrenman çok o antrenman olmuyor zaten.
Yo, ben dinlenme açısından söylüyorum zaten sadece.
Ha, dinlenme açısından 2 gün, yani 2 gün.
3 gün var.
2, 2, 2, 2,5 diyelim.
Şimdi şöyle, Tottenham'la fiziksel bir maç oynayacaksınız. Rakibiniz Samsunspor'da ligin fizikselliği en yüksek takımlarından, en tempolu, en dinamik, en presçi takımlarından biri. Üst üste iki tane fizikselliği yüksek maç, ikinci maçlarda özellikle ekstra zorlar. Böyle bir ortamda iç alması Galatasaray için bir şans.
Evet.
Galatasaray için başka bir şans. 11. maç, 11. hafta Galatasaray için bu maç.
Şöyle bir gerçek de var. 7. maçı iç sahadaki. 11 maçın 7'si iç sahada olacak.
Evet, evet.
Yani 3 tane deplasman eksik. Bu da bence Galatasaray'ın şu anda puan farkı yaratmasındaki faktörlerden bir tanesi. Çünkü yani çok büyük faktör diyemeyiz ama küçük bir faktör.
Önemli fark, önemli, önemli, evet.
Önemli bir faktör. O yüzden çok zor bir maç. Ben Tottenham maçına değil ama bu maça üçlü savunmayla çıkabileceğini düşünüyorum. Okan Hoca'nın Samsunspor'a karşı. İyi olur mu emin değilim. Soru işaretlerim var. Olmayabilir de bu arada. İki maçı da dörtlü oynayabilir. Ama Tottenham maçında özellikle üçlüyü hiç beklemiyorum. Bu maçta biraz beklediğimi söyleyebilirim. Bunun dışında bana kalırsa pek rotasyonda yapmayacaktır hoca. Yani Tottenham maçındaki 11'e çok yakın bir 11 görürüz. Diziliş değişebilir dediğim gibi ama dizilişin değişmesi oyuncuların değişeceği anlamına gelmiyor. Çünkü aynı yapı içerisinde yani dörtlü savunmayı üçlü savunmaya çok daha farklı şekilde oyuncularla çeviriyor Okan Hoca. Bunu zaten Elfsborg maçında görmüştük. O yüzden Galatasaray zaten bir bay geçti. Şimdi üst üste iki dinlenme fırsatı buldu.
Bir dinlenme fırsatı buldu.
Bir de sonrasında yani milli ara geliyor bir de.
Şimdi milli ara geliyor üstüne, evet. Aslında 280 dakika sonrasında yine bir uzun bir dinlenmeye geçecek aslında.
Evet. O yüzden yani iki maç arasında rotasyon yapacağını düşünmüyorum pek.
Tam enerjiyi verip iki maça da hem Tottenham hem Samsun maçlarına firesiz bir şekilde bu iki maçı geçmeyi hedefliyor Okan Buruk'un Galatasaray'ı, ama tabii ki bence asıl hedef ligde fire vermemektir.
Tabii.
Yani Tottenham maçında gelecek bir beraberlik, örnek veriyorum. Büyük bir yara değil ama Fenerbahçe farkı iyi sonuç olur ki Aston Villa'yı darmadağın eden bir Tottenham'dan bahsediyoruz.
Beraberlik iyi sonuç olur bence Tottenham maçında.
Çok iyi maç olacak bu arada.
Tabii.
Hemen bu arada o maçla ilgili de ve bu maçla ilgili de Galatasaray-Samsun haftanın maçı, yine sizleri bu güzel maça davet ediyoruz ama sorumuz olacak. Bu maçla ilgili Galatasaray-Tottenham maçında kim gol atar? Galatasaray-Tottenham maçında kim gol atar? Örnek veriyorum işte bir
Kulusevski diyebiliyor muyuz buna?
yani ne istersen.
Ha.
Evet, kim atarsa gol atan bir ismi bilmenizi rica edeceğiz ve Instagram hesabınızda lütfen, Instagram kullanıcı adınızda lütfen yorumlarda yazmayı unutmayalım diyelim.
Kim atarsa atsın.
Bir de Emre senden küçük bir Yunus Akgün isteyeceğim. Kerem'in gitmesiyle ona bir önemli bir fırsat doğdu. Sonuna kadar da bunu en iyi şekilde de yani kullanıyor. Yunus'un son Galatasaray performansını hatırladığımızda böyle daha farklıydı. Böyle çok kafasını kaldırmaz diyeyim yani. Böyle giderdi ama kafayı kaldırmış.
Tabii.
Şimdi artık kafayı kaldırıp pas veren, yeri geldiği zaman doğru şutları kullanan bambaşka bir profile evrildi Yunus'ta.
Kaldı.
Çok önemli bir kazanç bence. Hele ki Kerem'in bir de bu performansını gördükçe. Hani giden Kerem de maşallah nazar değmesin, Benfica'da harikalar yapıyor. Kerem bu zaten. Biraz problemli bir dönem geçirdiğini ben söylemiştim Galatasaray. Son dönemi biraz sıkıntılı geçti maalesef. Ondan da ayrılığı var. Yunus ne diyorsun Emre? Yunus Akgün için.
Ya sezon başından beri istikrarlı bir şekilde ya Galatasaray'ın en iyi oynayan oyuncusu demek çok yanlış olmaz. Yani Davinson için bunu söyleyebiliriz. Torreira için söyleyebiliriz ama yani Torreira ve Sarı'nın bile yani oynamaya başladıktan sonra vasat maçları oldu.
Sara'yı da atabiliriz.
Hatta şöyle söyleyeyim.
Her şeyin genelinde.
Sarı'nın ilk maçları epey problemliydi. Ki o dönemde de Yunus da çok fazla oynamıyordu. Oynamadığı maçlar vardı. Yani Yunus oynadığı hemen hemen her maçta çok iyi oynadı bu sezon. O yönüyle bence Galatasaray'daki birçok oyuncudan ayrılıyor. Yani Osimhen'in bile oynarken yani ilk maçlarında böyle bu adam hakikaten fark yaratacak dediğimiz ama böyle muazzam işler yapmadığı, çok skor yapmadığı maçlar oldu.
Evet.
Yunus'un hemen hemen her maçı iyiden başlıyor. İyi maçları var, çok iyi maçları var. Mükemmel maçları var ve bunu yaklaşık 2 aydır yapıyor. Ya ben bu yönüyle çok değerli buluyorum bu sezonki performansını. Bence gerçekten bunu abartmadan söylüyorum. Bu sezonun şu ana kadarki bölümünün en iyi 2-3 oyuncusundan biri bence Galatasaray'da. Belki de ligde de öyle.
Kesinlikle öyle. Baya baya iyi bir performans. Bu maçta da Galatasaray'ın önemli kozlarından bir tanesi olacak.
Her maç önemli kozu Galatasaray'ın.
Samsun karşısında da tempolu oynayan, açık veren bir Samsun karşısında, çünkü hücumu düşünen bir Samsun olacaktır. Yunus'a da önemli fırsatlar çıkabilir deyip sıkıntılı bir süreç yaşayan Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş acayip bir başlangıç, övgü dolu bir başlangıç ama yani her ne olduysa Emre, ben Joao Mario transferi mi diyelim? Tabii ki bu arada Paulista'nın yokluğu da bence çok sırıtıyor. Yani Kasımpaşa maçında onun yokluğu, Masuaku'nun yaptığı bireysel hatalar, maç içinde yaptığı ama gol olmayan hatalar vesaire vesaire.
Tabii tabii.
Beşiktaş 1-0 önde kapattığı ilk yarısını Kasımpaşa maçını 3-1 gibi bir skorla kaybetti. Derbiden sonra kaybetmesi de farklı bir anlam taşıyor. 6 puanı bıraktı. Zirveyle, takipçileriyle arası açıldı. Yani burada fikstür de geldi şimdi Emre. Bu fikstürü istemem.
Çok zor.
Yani Başakşehir deplasmanına gidiyorum. Ligin yine en iyi takımlarından bir tanesi. İçeride Göztepe ve senin vurguladığın hep Rıza Hoca'yla bir çıkış beklediğin Hatay deplasmanı bu.
Ve sonra Fenerbahçe.
Sonra geliyorsun Kadıköy derbiye çıkıyorsun. Başakşehir Emre. Bu arada Başakşehir'de 4 maçtır kazanamıyor, kötü durumda.
Kötü durumda. Kötü durumda. Hatta yani Başakşehir
Kötü durumda. Yani 15 puanda çakılı kaldı Başakşehir orada.
dibe vurdu bir anda. Bir anda dibe vurdular.
Evet, bir anda.
Avrupa maçları çok kötü. İki konferans ligi maçının arka arkaya çok büyük hüsranlar yaşadılar. Farklı mağlubiyetler aldılar. Çok gol yediler. Ligde kazanamıyorlar. Bir sıkıntı var Başakşehir'de. Yani zaten Başakşehir gibi takımlarla bence bir, çok formdayken oynamak istemezsiniz. İki, dibe vurmuşken oynamak istemezsiniz.
Bir de bu durumdayken evet.
Bence. Yani tabii böyle olmasını tercih eder herkes. Yani çok formda olmasını tercih edilir ama yine de ben böyle bir ortamdaki Başakşehir'le oynamak istemezdim.
Çok formda olmasını tercih etmezsin ama
Zor bir maç, çok zor bir maç. Beşiktaş bir anda hakikaten tabii bu biraz Galatasaray ile Fenerbahçe'nin alacağı sonuçlarla da alakalı ama bir anda birkaç hafta içerisinde hakikaten şampiyonluk yarışından uzaklaşmış olabilir.
Ya şu an bile 8.
Olabilir diyorum. Öyle bir ihtimal var şu anda.
Şu an bile 8 Emre. Yani şu saydığımız 4 maç sonunda söylediğin bir periyot yaşarsa kötü bir periyot 12-13'leri görebiliriz.
Tabii.
Ligin ilk yarısı biterken.
Kesinlikle öyle. Yani şöyle düşünsene abi. Başakşehir'i kaybettiğini düşün Beşiktaş'ın. Sivas kazandığı anda Sivasspor aynı puan oluyor Beşiktaş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok zor durumda buldular bir anda kendilerini. Bunda tabii ki son 4 maçta 8 puan kaybetmeleri en çok büyük faktör. 8 puan neredeyse yani aslında bu puan farkını son 4 maçta kaybettiler. İlk 6 maç, ilk 5-6 maç çok daha iyiydi Beşiktaş için. Oyunla beraber gitmesi sonuçların bir şanssızlık. Çünkü bazen oyunla gider ama sonuçları almaya devam edersiniz kalitenizle ama Beşiktaş kalitesini de kaybetti. Sakatlıklar, Rashica'nın yokluğu, El Musrati'nin yokluğu, Gabriel'in son birkaç maçtaki yokluğu, Beşiktaş'ın kalitesinden de ödün vermesine neden oldu sahada. Ve tabii ki form düşüşleri de, yani Immobile birçok, yani bir aydır kötü oynuyor. İyi oynamıyor daha doğrusu. Rafa Silva bile biraz sallandı son bir aylık süreçte.
Moralsizleşti biraz. Böyle takımla beraber onun da morali düştü sanki böyle.
Tabii. Herkesi yani bir takım performans olarak aşağı inince özellikle herkes biraz ona etkileniyor.
Bir şekilde kendine pay alıyor.
Kesinlikle zor. Yani ben
Ben direkt kazanır demek, ya Beşiktaş bu maçı kazanır ve yükselişe geçer demek için
çok yetersiz elimizdeki veriler.
çok eriler yani eksikler. Rashica hala bir soru yani oynamayacak deniyor bilmiyorum ama Rashica'nın yokluğu söylediğin gibi Gabriel'in yokluğu, Paulissa'nın yokluğu büyük savunmayı çökertti. Başakşehir söylemiş olduğun gibi Çağdaş Atan mutlaka bir cevap vermek istiyor. 4 maçtır kazanamıyor. Beşiktaş maçında bir yükselişe geçmek isteyecektir. Yani kendisi çok denklemi olan bir maç. Sadece şöyle söyleyebilirim ben iddia oynayan değerli izleyenlere. Bu maçta iki takımın da gol atacağını düşünüyorum ben. Yani böyle 0-0'a bağlanan bir maç olacağını düşünmüyorum.
Yani bana da biraz biraz gollü bir maç olabilir gibi geliyor.
Beşiktaş kazanmak istiyor. Başakşehir çıkışa geçmek istiyor. Beşiktaş artık 3'te 3 kazanamama serisi istemiyor. Malmö öyle oynuyor bu akşam bu arada, onu da altını çizelim.
Tabii.
Kendi sahasında bu da bir önemli bir faktör. Zor bir maç, kolay bir maç değil ama iki takımın da gol atacağı bir maç olacağını düşünüyorum. Emre de buna yakın olduğunu söyledi. Emre, son maçımız, son müsabaka ve milli araya gidiyoruz. Zaten haftaya milli aradan dolayı programımız olmayacak. Fenerbahçe Sivas'ı konuk edecek. Bülent Uygun da hoca gerçekten maç sonu yaptığı açıklamalarla maçı unutturuyor bize sağ olsun. Emre, yani Fenerbahçe
Biliyorsun böyle bir ikonik bir hareketi var.
Ya
Kameraya karşı dönüp.
<laughs> bunu iki defa yaptı. Yani hoca bir onu maç sonu verdiği röportajda yaptı.
Şöyle.
Dedim ki o maça, yani maçın teri daha üzerinde ya, ben o açıklamaları çok ciddiye almıyorum. Şöyle yani çok ter üzerinde ya, bazen bir şeyler çıkabiliyor ağızdan ama zaman geçip toplantıda da yani normal basınla soru cevaba geçtiğinde de yapınca <laughs> hoca gerçekten acayip bileniyor bazı şeyleri. Enteresan, çok renkli bir karakter. Emre, Fenerbahçe 15 dakika kötü oynadı. 15 dakika mahkum oynadı. Trabzon yorumunda da söylemiştim ama ondan sonra Fenerbahçe tabii fırsatlar buldu, pozisyonlar buldu ama tabii penaltı maçın içinde var. Yani penaltıyı her iyi takım, yani takımlar yapabilir ve iki tane penaltıyla Fenerbahçe geri düştü ama maçı kazanmayı başardı. Bir 11'i rica edebilir miyim Ahmet? Benim burada bir ismi söyleyip sana pası atacağım. Attığı golden bağımsız. O golü atması da aynı şeyi söyleyecektim. Amrabat deyip sana pas atayım. Bana göre maçın adamı.
Bence de maçın adamı.
Toplu topsuz oyunda.
Evet ama yani kesinlikle çok iyi performans gösterdi. Maçın içerisinde de iyiydi. Çok da kritik bir gol. Ama yani büyük fark mı yaratıyor?
Maç özelinde yarattı gibi.
Maç üzerinde yarattı.
Genel olarak bakacağız.
Ama yani İsmail'in iyi maçlarından çok farklı şeyler sunuyor mu, koyuyor mu sahaya? Ondan çok emin değilim. Yani Prime İsmail bence bu Amrabat'tan geride değil. Ama Prime'dan bahsediyorum. Yani en iyi performansından bahsediyorum.
Amrabat da prime değil tabii.
Amrabat da iyi oynuyor. İyi oynuyor şu anda.
<laughs> Evet.
Hakikaten iyi oynuyor ama zirvesi daha da yukarıda olabilir tabii ki. Bunu söylemek lazım. O yüzden yani Amrabat oynatırken şimdi çok iyi bir oyuncu ve çok iyi performans oluyor Fenerbahçe ama zaten iyi bir oyuncusunu yedek bırakıyor. O yüzden aslında yani o yüzden çok büyük bir fark yarattığını düşünmüyorum ben şu anda. Tekrar söylüyorum, Trabzonspor maçına şerh düşüyorum. Yani o maçın son saniyesinde gelen golden bağımsız söylediğim bir şey bu.
Hı hı.
Onun dışında ya ben Sivasspor'a şans vermiyorum bu maçta.
Ben de.
Yani şöyle bir galibiyetten sonra deplasmanda ilk iç saha maçında Jose Mourinho bu motivasyonu elde etmişken, oyuncular bu motivasyonu elde etmişken, maç sonu o kareyi vermişken oyuncular Mourinho ile beraber sarmaş dolaş, Mourinho'nun yerde yuvarlandığı, oyuncuların üzerine kapaklandığı bir ortamda iç sahada Sivasspor geçmiş olsun derim ben.
Evet. O golde evet.
Futbolda her şey var elbette. Görürüz.
Şu haftanın en net maçı gözüküyor. Şu konuştuğumuz 4 maçta galibiyet olarak Kadıköy'de, yani şimdi Galatasaray Samsun'un ligin ikincisi masada.
Tabii ki yani.
Yani puanlar masada.
Evet.
Beşiktaş Başakşehir deplasmanı masada. Trabzon keza öyle ama Fenerbahçe Trabzon galibiyetten sonra Kadıköy'deki hınca hınç olacaktır. Trabzon galibiyetinin ardından büyük bir destek olacaktır. Taraftarlar stada koşacaktır. Zaten bu arada Fenerbahçe taraftarı dolduruyor zaten stadı ama daha bir coşkulu olacaktır bence.
Ha, gidiyor zaten yani.
Bir de Galatasaray maçından belki bir haber gelebilir. Çünkü Galatasaray 16'da oynuyor. Maç 19'da Emre.
Tabii.
Bu da ayrı bir motivasyon olur. İrfan oynatmıyordu hoca. Israrla 11'de başlatmıyordu ki sakatlandı, geçmiş olsun. 3 hafta oldu.
O civarda
O civarda milli arada geliyor. Belki 1-2 maç kaçıracak diye
belki iki maç.
Var ya, sakatlanmasa bu maçı ilk 11 başlardı bence.
söyleyebiliriz İrfan için. Kesin. Sakatlanmasa %100 11.
Hakikaten yani Tadic, İrfan Can geliyordu Szymański ile beraber. Geçen seneki öndeki üçlü geliyordu.
Kesinlikle kesinlikle. Gelecek galiba. Yani iyileştiği zaman sanki böyle bir duruma geçebilir. Tabii ki şu anki performanslara da bağlı yani.
Ya bir de abi fizik kalite olarak yine biraz geriye gidecek bu bir aylık süre içerisinde.
Evet.
Çünkü yani özellikle birkaç hafta antrenman yapması pek mümkün olmayan bir sakatlık anladığım kadarıyla. O yüzden yine bir adım geri. Bir adım geri. Yani ileri adım atacakken bir adım geri oldu İrfan Can için çok büyük şanssızlık.
Emre, En-Nesyri mi? Dzeko mu? Sen şu anda Fenerbahçe'nin başına geçsen 11'de kim başlatırsın?
Dzeko. Dzeko.
Dzeko'yu başlatırsın. Şu an şeye döndü Mourinho. Hani sezon başından beri Dzeko'ydu. Yanılmıyorsam ya 3 maç oldu.
Bu maç Dzeko oynar.
Galiba 3 maç oldu. En-Nesyri 11 başlıyor.
Bu maç Dzeko oynar.
Yanılmıyorsam Trabzon maçıyla. Bu maç tekrar Dzeko'ya dönüş.
Bence öyle. <clears throat> Belli de olmaz tabii. Tabii ki yani.
Ya mutlaka tabii.
Bilemeyiz.
Yani burada
Yani birbirine yakın oyuncular performans olarak da son dönem performansları da birbirinden çok uzak değil ama Dzeko oyuna girdikten sonra
sadece gol değil bu arada. Dzeko da hani fiziksel olarak da orayı dağıttı biraz.
başka bir şey oluyor yani.
Sadece attığı golle değil.
Başka bir şey oluyor. Fenerbahçe Dzeko ile başka bir şey oynuyor. En-Nesyri ile başka bir şey oynuyor ve Dzeko ile oynadığı şey bence daha güzel. Bence benim düşüncem bu. Birçok Fenerbahçe taraftarı da muhtemelen aynı düşünüyordur şu anda.
Fenerbahçe'de Alkmaar deplasmanında. Onun da altını çizelim. Onlar da Hollanda'da. Alkmaar'la zor maç.
Zor maç.
O da güzel bir maç olacak bu arada. Keyifli maç olacak. Umarız tüm takımlarımız maçları kazanır. Son olarak doğru tablo şey oluyor Emre. <laughs> Senin istediğin yere doğru gidiyor.
Geliyor değil mi?
Son da Fatih Tekke oldu. Alanyaspor'da Fatih Hoca istifa etti. Bıraktı. Orada da Erol Bulut konuşuluyor. Alanya'yı Alanya yapan Erol Bulut'un takımın başına geleceği konuşuluyor. Henüz şu an için şu dakika itibariyle resmi bir durum yok.
Hoca zaten kafaca bırakmıştı ya Fenerbahçe maçı öncesinde. Trabzonspor söylentileriyle.
Nerede bıraktı biliyor musun? Şenol Güneş imza attı ya. Fatih Hoca'nın, Fatih Tekke'nin şeyi dağıldı zaten. Çok istiyordu.
Evet.
Bence hakkıydı. Ben onu söyleyeyim yalnız.
Bence yazık etti ama.
%100 hakkıydı Fatih Tekke'nin.
Ben o kadar dağılmasını, konsantrasyon olarak dağılmasını
Ha o başka bir şey de ben Trabzonspor hakkıydı diyorum. Yani bence tabii onu yönetememesi başka bir şey.
tamam orası ayrı. Orası ayrı.
Yani o süreci yönetememesi başka bir şey.
Ya bir de şu Trabzonspor'da olmamak, sezon ortasında almamak bence bir şanssızlık da olmayabilir. Ya bakın Şenol Güneş fark yaratamıyor. Yani
Oyuncu kalitesi.
tabii oyuncu kalitesi, oyuncu profilleri. Yani Trabzonspor çok geriye gitmiş bir takım bence.
Zor. Zor. Trabzonspor gerçekten çok zor. Emre çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Milli araya gidiyoruz. Milli ara dönüşünde yine Totem'de sizlerle birlikte olacağız. Herkese keyifli seyirler. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.